Huzura Doğru Kur'an-ı Kerim Tefsiri.
Sevgili dinleyiciler, efendim, insanlar çeşitli vesilelerle, çeşitli yollarla Allah tarafından son derece dikkat çekici bir üslub ile uyarılmışlardır. Zaman zaman gaflete düşen, zaman zaman içinde bulunması lazım gelen şükürden, haline, bulunduğu duruma şükretmesi, teşekkür etmesi icap eden durumlara rağmen nankörlük içinde bulunabilir insanlar. Allahü Teala işte gelmiş geçmiş diğer insanlardan, tarihten önemli misaller vermek suretiyle insanlara ibret levhaları koyuyor gözlerinin önünde. Onları ikaz ediyor Cenab-ı Hak. Ya insanlar kendilerine verilen nimetleri, kendilerine ihsan edilen, bahşedilen fırsatları zaman zaman hatırlamak durumundadırlar. Hakikaten insan çoğu zaman içinde bulunduğu nimetlerden tamamen gafil ve habersiz kalabiliyor. Yani hani demişler ya, balık suyun içindeyken suyun kendisi için ne kadar büyük bir nimet olduğunun farkında olmaz. Ne zaman çıkarırsınız suyun içinden, başlar çırpınmaya. Onun hayatının devamı ancak sudaki ortamda mümkündür. Oradan çıkardığınız anda bir anda zavallılık ve acz içinde çırpınmaya, çaresizlikten bocalamaya başlar. Onun için insanoğlu içinde bulunduğu nimetlerden habersizdir. Çoğu zaman. Mesela son derece rahat, her gün mukannen, rutin olarak kullandığı organlarında herhangi bir arıza, bir ağrı, bir sızı olmayınca insanoğlu bunların şükrünü aklına bile getirmez. Ama ne zaman ki bunların herhangi bir noksanlığını görür kullanılmasında veya o organların duruşunda, kendi vücudundaki mevcudiyetinde herhangi bir rahatsızlık, herhangi bir sıkıntı meydana gelir, o zaman anlar ki ya ben ne kadar büyük nimet içindeymişim.
Yiyip içerken bütün yedi, yediklerini, içtiklerini mükemmel şekilde hazmeden, sindiren, midesi, sinir sistemi, gay, sindirim sistemi mükemmel çalışırken insanoğlu hiç farkında değildir. Ama ne zaman ki midesinde bir sıkıntı başlar, bir yanma başlar, bir hazımsızlık başlar, o zaman anlar ki evet mide alama yuram, istenildiği şekilde, arzu edildiği takdirde e, tarzda çalışmıyor ya. Hemen tabii onun tedavi cihetine gitmeye, gitmeye kalkar insanoğlu. Aynı şekilde mesela nefes alıp veriyoruz devamlı. Akciğerlerimiz çalışıyor, teneffüs organlarımız çalışıyor, solunum mükemmel. Ama ne zaman biz herhangi bir şekilde bir solunum sıkıntısı çekmeye başlarız? Nefes alıp vermekte zorluğumuz, güçlüğümüz olduğu zaman birdenbire onun ne kadar böyle günde yüzlerce, binlerce defa tekerrür eden bu hadisenin bizim için ne kadar mühim bir olay olduğunun farkına varırız o zaman ya. Ama işte önemli olan bu imkanların, bu nimetlerin elden çıkmasından önce insanın bunların kıymetini bilmesi, Allah'a bunlardan dolayı şükür borcu içinde olduğunun farkına varmasıdır önemli olan. İşte Allahü Teala insanoğluna kendi verdiği ve kendisine ihsan ettiği nimetleri, imkanları zaman zaman hatırlatıyor Allahü Teala. Bakın şimdi ayet-i kerimede de yine İsrail oğullarına, Yakup Aleyhisselam'ın çocuklarına, onun neslinden gelen kimselere Cenab-ı Hak hitap ederek onlara verdiği nimetleri hatırlamalarını, yad etmelerini Cenab-ı Hak emrediyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya beni İsrail ezkuru ni'metiyelleti en'amtu aleykum ve evfu bi'ahdi ufi bi'ahdikum ve iyyâye ferhabun. Ve aminu bima enzeltu musaddikan lima ma'akum ve la tekunu evvele kafirin bih. Ve la teşteru bi ayati semenen kalilen ve iyyâye fettekûn. Sadakallahul azim. Hitap, Yahudi dediğimiz Yakup Aleyhisselam'ın çocuklarına. İsrail kelimesi Abdullah manasına geliyor İbran, İbranca'da. Ee, İbrani lisanında İsra, İsrail kelimesi Yakup Aleyhisselam'ın lakabı Abdullah manasına geliyor. Ve Bir nevi onun ismi yerine de kullanılıyor. Yani ey Yakup'un çocukları. Yakup Aleyhisselam'ın çocuklarına Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'in çeşitli yerlerinde böyle Beni İsrail diye hitap ediyor Allah Teala. Beni kelimesi çocuklar, oğullar manasında. Üzkuru ni'metiyelleti en'amtu aleykum. Size ihsan ettiğim, inam ettiğim, verdiğim nimetlerimi hatırlayın. Ya insan nimetleri hatırlayacak. Şöyle bir düşünecek, maziye bir bakacak, geriye bir bakacak insanoğlu. Nelere sahip olmuş ya, neymiş zamanında, ne gibi imkanlar içinde bulunmuş. Bütün bunlardan insan gafil kaldığı zaman nankör olur. Gaflet ve cehalet nankörlüğe sebebiyet verir, Allah korusun. İnsanın nankör olmaması lazım. Ne gördüm dememesi lazım maazallah. İşte bu küfran-ı nimet deniliyor buna. Nimetleri inkar etmek, yok saymak, Allah korusun. Allah Teala'nın lütfu keremini hiçe saymak manasına geliyor. Onun için Cenab-ı Hak, ey İsrailoğulları, sizlere ihsan ettiğim, inam ettiğim, verdiğim nimetlerimi hatırlayın. Ve evfu bi ahdi. Benim ahdimi, benim emrimi ifa edin. Bana verdiğiniz sözü yerine getirin. Ufi bi ahdikum. Ben de sizin ahdinizi ifa edeyim. Siz benim emirlerime riayet edin, bana itaat edin. Nankörlükten, küfran nimetten vazgeçin. Ben de size vaat ettiğim cennetimi, size vaat ettiğim nusretimi ihsan edeyim buyuruyor Allah-u Teala ya. Ufi bi ahdikum, ben de sizin ahdinizi ifa edeyim. Ve iyyâye ferhabun. Ya. Ve iyyâye ferhabun. Sadece, sadece benden korkun buyuruyor Allah-u Teala. İnsanoğlunun bu dünyada korktuğu, çekindiği, kendisinden kuvvetli gördüğü, kendisinden herhangi bir zarar geleceğinden son derece endişe ettiği varlıklar olabilir İnsanoğlu. İnsan zaman zaman çok aciz ve zavallıdır. Zayıftır. Müdafasız durumları olabilir insanoğlunun. Ama işte insanoğlu her şeyin haliki olan, her şeyin yaratanı olan, yoktan var edeni olan, kudreti külliye sahibi, bütün kainatın gerçek maliki olan Allahü Teala'ya iman eder. Ondan korkarsa başka şeylerin korkusunun onun için hiçbir değeri olmaz. Sadece korkulması icap eden aslında öyle sureta, Muvakkaten gelip geçici bir zaman için elinde bazı imkanları bulunduran kimselerden korkmayacak insanoğlu. Evet, tabiat itibariyle, yaratılış itibariyle insanoğlu kendi aczinden, zaafından dolayı korkar. Ama esas korkması icap eden, esas endişe, esas tehaşi duyması icap eden Rabbıdır, Allahü Teala'dır. Ondan dolayı Cenab-ı Hak buyuruyor ki ve iyyâye ferhabun. Ya mef'ul tekaddüm edince hasır oluyor. Yani sadece benden korkun buyuruyor Cenab-ı Hak. Emir sigası ferhabuni, rahab kelimesi korkmak, haşyet etmek manasına, havf ve haşyet duymak manasına geliyor. Sadece benden korkun. Ben korkmanız icap eden benim buyuruyor Cenab-ı Hak. Demek ki Allahü Teala'nın nimetlerini düşünmek lazım. Başkalarına verilenleri düşünürse insanoğlu, onları görürse, gözü onlara takılırsa bu insanda bir haset meydana getirir. İnsanlarda bir düşmanlık, husumet hasıl eder. Bir rekabet duygusu meydana getirir, tevlid eder. Ama insanoğlu Allah'ın kendisine verdiği nimetleri düşünürse bu insanda Allah'a karşı bir şükür, teşekkür, minnet borcu ve minnet duygusu meydana getirir insanoğlunda. Allah-u Teala'nın emirlerine karşı mutavaat, riayet, gayreti gelir insanoğluna. Ya insan demek ki kendi içinde bulunduğu imkanları düşünecektir. Cenab-ı Hak kendisine neler bahşetmiş, onlara karşı kalbinde, ruhunda bir şuur, bir idrak meydana gelecektir. Allah-u Teala bunu emrediyor ve ondan sonra da arkasından ve evfu bi ahdi, benim ahdimi, benim emrimi ifa edin buyuruyor Cenab-ı Hak. Benim gönderdiğim peygamberlerin yoluna uygun hareket edin. Ben de size vaat ettiğim cennetimi lütfedeyim buyuruyor Allah-u Teala. Ben de size ahdini, sizin ahdinizi, sizin isteklerinizi yerine getireyim. Ve iyyâye ferhabun, ve sadece benden korkun. Ve aminu bima enzeltu musaddikan lima ma'akum. Sizin beraberinizde olan Tevrat'ı, sizin yanınızda bulunan kitabınızı, mübarek kitabınızı tasdik eden Tasdik edici olarak gönderilen peygamberi veya kitabı Kur'an-ı Azimüşşan'ı na iman edin. Ve aminu, iman edin. Bima enzeltu musaddikan lima ma'akum. Beraberinizde olanı tasdik eden kitabı tasdik edin. Ya Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim'e iman edin buyuruyor Cenab-ı Hak Beni İsrail'e. Onlara da İslamiyet'e, Peygamber Efendimizin tebligatına uymayı emrediyor. Allahü Teala'nın emri bu. Cenab-ı Hak onlara emrediyor. Onun için bu emre onların uymaları farz. Biz kendi peygamberimizi kabul ediyoruz, tasdik ediyoruz. Ona inandığımız yetmez mi demeleri yetmiyor. Yetmez mi demeleri kafi değil. Demek Allahü Teala emrediyor gayet açık bakın. Ve aminu, iman ediniz buyuruyor Cenab-ı Hak. İman ediniz. İman etmezlerse ne oluyor? Kafir oluyorlar. İnkara girmiş oluyorlar. Ve aminu bima enzeltu musaddikan lima ma'akum. Beraberinizde olanı tasdik eden benim indirdiğim kitabı siz tasdik edin, iman edin, o kitaba iman edin buyuruyor. Ve la tekunu evvele kafirin bih. Sizin elinizdeki imkanlar, bilgiler muvaciyesinde bütün bu bilgilere rağmen peygamberin, Kur'an-ı Kerim'in gelişiyle ilgili tebşirata rağmen siz onu inkar edenlerin ilki olmayın. Siz tasdik edenlerin önünde olmanız gerekir. Onu inkar eden ilk kimseler siz olmayın. Bu size hiç yakışmaz buyuruyor Cenab-ı Hak ya. Beni İsrail aslında Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri'nin alametlerini, özelliklerini, niteliklerini biliyorlardı. Öyle bir peygamber geleceğini onlar kendi isimleri, kendi çocuklarını tanır gibi biliyorlar, tanıyorlardı ama buna rağmen hasetlerinden dolayı Peygamber Efendimiz'e karşı bir husumet içinde oldular ve onu inkar ettiler, Allah korusun. Ve Cenab-ı Hak buyuruyor ki وَلَا تَكُونُوا olmayınız evvele kafirin bih. Onu inkar edenlerin ilki olmayın. Çünkü buna hakkınız yok. Böyle bir imkana sahip değilsiniz buyuruyor Cenab-ı Hak. وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِي ثَمَنًا قَلِيلًا. Benim ayetlerimi az bir menfaat, değer karşılığında değiştirmeyin, satmayın. Dünya menfaati için, üç günlük bir şöhret için, itibar için insanlar arasında kendi bir takım krediniz sarsılmasın diye, insanların size olan hürmet ve alakası eksilmesin diye, insanlar tarafından bir teveccüh kaybına uğramamak için böyle son derece basit dünya menfaatlerini düşünerek gelip geçici bir takım mülahazalarla Allah'ın o değerli ayetlerini basit şeyler karşılığında değiştirmeyin ya.
Ve iyyâye fettekun, sadece benden korkun. İnsanlardan çekinecek bir şeyiniz yok. İnsanlar sizin için bir takım tenkit veyahut da eleştiri mahiyetinde sizi küçültücü şeyler söyleyebilirler. Sizinle ilgili bir takım aşağılayıcı tavırlar içine girebilirler. Bütün bunlardan korkmayın. Siz Allah'ın huzurunda rezil olmaktan, rüsvay olmaktan, hizlana düşmekten korkun. Allahü Teala'nın, Cenab-ı Hakk'ın gazabına uğramaktan korkun esas. İnsanların tabii dünyadayken hep böyle mülahazaları o. Ne derler? Efendim etraftan ne derler insanlar? Halbuki insanların diyecekleri şeyler netice itibariyle belli bir ölçüde insanı bağlar. Ama Allahü Teala insanın yaratanı, hem dünyasının hem de ahiretinin gerçek maliki ve sahibi. Ona sual sorma, ona herhangi bir şekilde onu hesaba çekme yetkisine sahip yegane varlık Allahü Teala ya. Malikül mülk Cenab-ı Hak. Onun için Allahü Teala'dan korkulur. Aklı başında olan sadece Allah'tan çekinir. Cenab-ı Hak'tan korkar, ittika eder. Onun için buyurmuş ki ve iyyâye fettekûn, sadece benden korkun buyuruyor Cenab-ı Hak. Korkmanız gereken benim. Siz başka insanlardan korkarak benim korkumu, ben bana, benim huzurumda vermeniz gereken hesabı kale almazlık etmeyin. Onu bir kenara atmayın buyuruyor Cenab-ı Hak. Esas sizin düşünmeniz icap eden, sizin esas düşünmeniz gereken, değer vermeniz gereken ve esas korkmanız icap eden benim buyuruyor Cenab-ı Hak. Ve la telbisul hakka bil batili ve tektumul hakka ve entum ta'lemun. Ya. Bile bile siz hakkı batıl ile karıştırmayın ve hakkı gizlemeyin buyuruyor Cenab-ı Hak. İnsanlar, Yahudiler hakikaten bile bile bildikleri gerçeklerin içine bir takım uydurma, sahte, aslı esası olmayan yalan yanlış bilgiler katmak suretiyle gerçekleri karıştırdılar. Batıl ile karıştırdılar ve gerçekleri sakladılar. Ya işte karıştırmak lebs oluyor, saklamak da kitman, ketmetmek ya. Allahü Teala onlara ve la telbisul hakka bil batili, hakkı batıl ile karıştırmayın.
Hakkı hak olarak ifade edin, batılı batıl olarak. Hakkı batıl ile karıştırmayın. Ve la tektumul ve la telbisul hakka bil batili ve tektumul hakka. Hakkı da siz saklamayın buyuruyor Cenab-ı Hak. Ve tektumul hakka ve la tektumul hakka demek. Yani hakkı saklamayın, gizlemeyin. Ve entüm ta'lemun, bildiğiniz halde, bile bile, bile bile bildiğiniz halde hakkı sak- gizlemeyin, ketmetmeyin buyuruyor Allah-u Teala. Demek ki Yahudiler çok şeyleri biliyorlardı, hakikatlerden haberdar idiler ama sırf haset ve buğuzdan dolayı, nefretlerinden dolayı, işlerine sindirememekten dolayı bir takım gerçekleri sakladılar. Hakikatleri ketmettiler ve hakkı batıl ile karıştırdılar. Batıl olan, aslı esası olmayan sözleri hak sözlerle karıştırarak hak sözün mahiyetini değiştirmeye kalktılar, Allah korusun. Ve bundan dolayı da işte Allah'ın huzurunda lanete uğradılar. Allah korusun. Ve akimus salate ve atuz zekate verke'u ma'ar raki'in. Ya Cenab-ı Hak insanlara namaz kılmalarını, çünkü huzur hakka duran kimse Allah'ın huzurunda hesap vereceğini düşünür. Namaz kılmak demek, Allah'ın huzurunda durmak, Allah'ın huzurunda hesap vermeyi hatırlamanın en güzel tecellisi. Cenab-ı Hakk'ın huzurunda, Ya Rabbi senin kudret ve azametin karşısında ben gerçek bir kul olarak eğiliyorum, secdeye kapanıyorum diye kendisini ve kulluğunu idrak etmesi demek. Ve akimus salate, namazı kılınız, ve atüz zekate, zekatı veriniz. Allah'ın verdiği nimetlerin şükrünü eda ediniz. Fakirlere, zekata müstahak olan kimselere malınızın belli bir kısmını zekat olarak veriniz. Verke'u ma'ar raki'in, rükû edenlerle, secde edenlerle, namaz kılanlarla birlikte siz de namaz kılınız buyuruyor Allah-u Teala. İşte böylelikle insanlara Allahü Teala kendi emirlerine karşı itaatkar olmalarını, o emirlere uymanın yolunu gösteriyor Cenab-ı Hak. Ve akimus salate ve atüz zekate. Namazı kılınız, zekatı veriniz.
Allah'ın nimetlerine şükretmesini bilen, o nimetlerin kıymetini bilen kimse Allah'ın huzurunda kulluk vazifesini tam olarak ifa eder. Ve bu mevzuda gaflet göstermez. Ama Cenab-ı Hakk'ın verdiği nimetlerden gafil kalan kimseler Allah'ın nimetlerini, Cenab-ı Hakk'ın kendisine olan imkan ve bahşişi, bahşayişini, lütuflarını görmezden gelirler, nankörlük ederler. İşte namazı terk edince, zekatı bırakınca, kulluk vazifelerinden uzaklaşınca insanlar bu defa netice itibariyle ne olur? Hakkı batıla karıştırır, dünyevi menfaatler uğrunda her şeyini kaybeder. İtibarını kaybeder, haysiyetini kaybeder, şeref ve haysiyet namına hiçbir şey düşünmez ve dolayısıyla üç günlük dünya menfaati uğruna bütün değerlerinden mahrum kalır. Ama işte Cenab-ı Hak bakın insanlara çıkış yolunu gayet güzel, açık ve net olarak gösteriyor ve namazı kılın, zekatı verin, ondan sonra da namaz kılanlarla birlikte Allah'a kulluk vazifenizi ifa edin. Onlarla birlikte cemaatle namazınızı kılın buyuruyor. اَتَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْبِرِّ وَتَنْسَوْنَ أَنْفُسَكُمْ. Siz insanlara iyilikle emrediyor, kendi nefsinizi unutuyor musunuz buyuruyor Cenab-ı Hak. İnsanlar devamlı kendisinin iyi olduğunu zanneder. Ama şöyle bir nefsani muhasebe içinde olmak lazım. İnsan devamlı kendisi kendi haline bakması, muhasebe-i nefs dediğimiz otokontrol sistemiyle kendini bir değerlendirmesi lazım. اَتَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْبِرِّ. İnsanlara güzel, faydalı, hayırlı, isabetli işleri emrediyor. Emrediyor musunuz? Ve tensevne enfusekum. Kendinizi unuttuğunuz halde. Ve entüm tetlûnel kitap. Üstelik siz kitap da okuyorsunuz buyuruyor Cenab-ı Hak. Kitap da okuduğunuz halde insanlara siz güzellikleri, iyilikleri emrediyor, kendinizi unutuyorsunuz, bırakıyorsunuz, terk ediyorsunuz. Ya Allahü Teala işte onun için aklınızı başınıza alın. İnsanlara iyilikle emrederken kendinizi unutmayın buyuruyor Cenab-ı Hak. Efela ta'kilun. Bu yaptığınız şeyin akıllıca bir şey olduğunu düşünmüyor musunuz? Akılsızca bir şey olduğunu farkında değil misiniz? Akletmiyor musunuz hiç? İşte insanlar bakın ne kadar güzel. Allahü Teala ne kadar mükemmel, ne kadar insicamlı, ne kadar sistemli bir şekilde ikaz ediyor kullarını. Beni İsrail'e yapılan bu telkinler Dünyanın her bir sahasında, her bir şartta, her an hangi zaman ve çerçeve içinde olursa olsun geçerlidir. Allah-u Teala bakın bu ayet-i kerimeler işte her bakımdan evrensel. Ne zaman nereye giderseniz gidin insanlık alemi için değişmez gerçekleri ifade ediyor. Allah-u Teala bütün bunlardan istifade etmeyi hepimize nasip etsin.
Huzura Doğru Kur'an-ı Kerim Tefsiri.